Evet, BatuhanGamer izleyenleri, bugün sizlerle birlikte bir şey gördüm arkadaşlar. Çok güzeldi. Bir bug yaşadık. Şimdi o bug'u izleteceğim size. 3-0 yendim adamı. Ana bug gözükmüyor arkadaşlar. Burada böyle hatırlarsınız. Böyle şey olurdu işte. Bunların böyle arkası şeylerin birbiriyle yer değiştirmiş, taç kuleleri ve şeyler yer değiştirmiş olurdu. Yani yer değiştirmiş, ondan sonra da böyle ters böyle dıdıt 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 canlanıp geri dönüyorlardı. Hatırlarsanız, hatırlayabilirsiniz. Yani bug oluyordu. Hemen şey yapacağım şimdi. Ne sonuç? Hemen bir YouTube açacağım. Oradaki bug neyse onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum. İşte bunun gibi oldu arkadaşlar. Böyle kuleler tersti arkadaşlar. Hemen yine göstereyim. Gördüğünüz üzere. İşte arkadaşlar böyle bir canlanıp bir duran kuleler. Benim bugum da buydu. Hemen gidip Clash Royale. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bugu. İşte aynı o bug'du. Size göstermek istediğim bug. Öyleydi. Arkadaşlar bu arada savaş etkinliği yüklüyor o da. Savaş etkinliği yükledi arkadaşlar. İşte kara doluluk ile yaptım. Bu da olabilir la. Yok. Bu mu, bakalım bir daha. Arkadaşlar olmuyor ama işte öyle kuleler böyle ters dönmüştü. Bu da değil, bu ikiye gelince canım. Ana. Öyle buktu arkadaşlar. Şuradan hemen size bir tane turnuva alalım. Ban yazdım yanlış. Bab yazacaktım, ban yazdım ama bildim. Neyse katıl şunu. Ama ben şuradan destelere. Bu arada şu desteği ben kurdum arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Güzel bir deste. Ice Wizard buz büyücünüz olmayabilir. Mezarlık ve buz büyücüsüyle arkadaşlar 8. arenaya geliyorum. Adamlar daha kolay geliyor ya. Sizler bir tane savaş atsam diyeceğim. Atayım be arkadaşlar. 9 gümüş gelecekleri desteği. Tamam. Adam 9 seviye çıktı. İksir toplayıcını koydum hemen arkadaşlar. İksir toplayıcısı orada da olsun. Bize iksir verir en azından. O roket. Roket vurdu arkadaşlar. Evet, şimdi adama bir tane Güzel bir hasar vereceğim şimdi. Güzel bir hasar vereceğim. Güzel hasar vereceğim şimdi arkadaşlar adamı, neyse. Hemen okçular onları bassın dedik. Öldürdü. Golem. Ne kadar korkutacağım ama. Uzattık. Ne kadar onları vuruyorken Ice Wizard yolluyorum. Burada kabuklar. Sonumuzu veriyoruz. Şurası. O kuleye ulaşamadan biz onu engelledik. Yine barbar hazır tuttum. Neyse, Valkyrie atacağım. Ardından okçu iyi gidecektir. Öyle umuyorum. Valka. Kötü oldu arkadaşlar. Buraya vuramadık. Valkyrie varmış adam. Counterlayacak desim lan. Adam counterlayacak dese. Çok kötü arkadaşlar. Bazen arkadaşlar çok kötü oluyor. Evet arkadaşlar, güzel bir sorun çıktı. Hemen geri geldim. Göktürk. Oyuncusu varmış. Bana ne olur. Hemen savaş diyelim, az önce yenildim arkadaşlar. Onu da izleteceğim. En son videoda izleteceğim onu da. Valkür'ü bir salalım. Adamın da zaten gördüğünüz üzere golemi varmış. Ne kadar kavuk şuradan. Okçuları buradan. Çarpmaya hazır tut. Dedim zaten onu alacaklar büyük ihtimalle. Direkt şöyle yap. Valkür. Gerek yok. Kardeş. Arkadaşlar orayı verdik. Verdik, adam çok kötü basar verdi şu an. Kötü oldu ya. Orayı vermeyeceğim ama. Vermeyeceğim orayı arkadaşlar. Orayı vermeyeceğim. Doğrudan vuruyor gerçi. 7 ve sağ ol, teşekkür edelim dedim. Teşekkürler. Bam.
Evet arkadaşlar. İksir toplayıcıyı şuraya koydum. Evet arkadaşlar, şu an yalnız çok güzel geliyorum adama. Şimdi karşı bence iyi geldim. İyi geldim arkadaşlar şu adama karşı. Adam yani şu an şok. Tamam diyelim. Adamı 2 dakika doğru geldik. İyi oldu arkadaşlar. Orayı alabilsek güzel olacak. Çok güzel. Yani arkadaşlar geri dönüş yaptık ki. Adam şu an şok yani. Hiçbir şey diyemeyecek bana kesin. Yani. O yarasın. Yok böyle bir geri dönüş ya. Hadi yallah. Teşekkürler diyelim arkadaşlar. Bu yani geri dönüş için bana bir likelamayı unutmayın. Videoyu şimdi bitiriyorum arkadaşlar. En sonda bir tane şey izleteceğim. Savaş izleteceğim. Arkadaşlar azıcık yani şey olabilir, kötü olabilir. Ya, azıcık ses sıkıntısı var. YouTube'dan geliyor olabilir. Öyle bir şey atmıştım ya. YouTube'dan gelebilir arkadaşlar. Bundan sonra artık ben konuşmuyorum arkadaşlar.
Bir kere daha konuşacağım. Clash Royale sesi var. Onun için azıcık üzgün olabilirim. Artık konuşmuyorum. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya, ses geliyor ya, üzgünüm. Ses geliyor vallahi.
Hayır arkadaşlar, ses gelmiyor çünkü manyak o.
Ses geliyor olabilir, üzgünüm. Kardeşimden gelmiş, özür dilerim. İşte yine de like ve abone olmayı unutmayın. Onu döveceğim, merak etmeyin. Yani çok güzel bir dönüştü arkadaşlar. Sizin için de azıcık şöyle bir zan çarpık yapayım. Güzel bir şeydi bence ya. Savaşımı full izletiyorum. Çünkü yarısını izleyemediniz. Bunu bildiğim için. Şu an şuradaki yani atak enfesti arkadaşlar. Atak çok güzeldi bence. Gördüğünüz üzere 2 dakika içerisinde adam alıyorum. Adam hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Bunu diyeyim. En sonunda yani bir çarpma işinize yaradı. Ha, bu kadar. Teşekkürler dedim. O da bana bravo dedi. Bu kadar videomuz. Görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın.